Merhaba arkadaşlar. Bugün oyunumuzun adı yiyecek eşleştirme, yiyecek ve içecek eşleştirme.
Evet.
Şimdi biz yiyecekleri ve içecekleri karıştıracağız. Eşleştirebilen puan alacak.
Evet.
Bakalım kim doğru eşleştirmeyi yapacak, kim yapamayacak. İzleyelim ve görelim. Arkadaşlar şimdi yiyecek ve içecekleri karıştırdık. Çocukların arkası dönük bir şekilde. Şimdi tekrar dönün çocuklar. Şimdi başlayabiliriz.
Geç Defne. Şimdi bu bence burada.
Hayır. Hayır. Bakalım kim doğruyu bulacak. Evet. Hayır. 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 Evet.
Yes.
Hayır.
Ya.
Hayır.
Oh.
Evet.
Yes.
Irmak 2 oldu. Defne Duru 1 oldu. Evet, Buğra da 1 oldu.
Yes.
Evet, <laughs> Defne doğru. Kat onu da yerine. Evet arkadaşlar, şimdi doğru olanları bulduk.
Evet.
Defne Duru 2. Irmak Naz 2. Buğra da 1 puan aldı. Bugünlük videomuz da bu kadar.
Geçeceğim sizi.
Abone olup like atmayı unutmayın.
Görüşürüz.
Hoşça kalın.